Hepinizi, hepinizi merhaba ben Hayati. Bütün bu dostlar oynayacağım. Oyunu sildim. Rosa çıktı az önce. Abi tost atı, tost et. O Recep Ali yine benim kardeş. Oğlum. <laughs> Rosa yapıyor çıktı. Bütün bir sürü zaten çıkartmaya çalışacağız. Esasında açılımı değil. Şundan bir şey çıksın. Ay yanlış. <laughs> Böyle ben. Evet. Elmas almayı istiyorum, alamıyorum. Ya hat. Ya hat ya hat ya hat için yine bütün yükleri ben topluyorum lan. Hiç kimse almıyor. Gelin lan siz onları halledin. <laughs> Ben bütün yükleri topluyorum. Diğer maçta da öyle. Bütün yükleri ben topluyorum. Adamlar farm yapıyor. Ya hat taç. Taç ya hat taç. Ya hat gücü. Ya hat gücü işte lan bu ya hat. Ya hadın hadı. Yani böyle bir şey söyleyelim. Ya hadın hatlısı haksız olmaz derler. Tabii bunu da ben uydurduğum için böyle. Uydurduğum şeyleri günlüğüme yazarım. Biliyorsan diyorum. Duydun mu? Biliyorum. Ama İstanbul'u biliyorum. Espriye bak derseniz evet. Espriye baktım. Gözümle baktım. Abi şu anda bakıyorum gözümle. Hep böyleyim evde. Arkadaşlar benim canlı ders var mı? Şunu da alayım. Bitti. Bitti. Bitti lan her şey. Atıldı. Ha. Maç bitti. Maç bitti. Facebook'umu da aldım. Yeni bir şey açıldı. O neymiş? Acaba? Brawl Stars seni sildiğim için de özür dilerim. Arkadaşlar Brawl Stars'ta eski, eski hesaplarınızı alabiliyormuşsunuz. Arkadaşlar dua edin de bir şey çıksın ya. Kesinlikle bir şey çıkmıyor zaten. Belliydi. Oha. Beş. Neden sevindim? Eş.
Roza. Hasıl. Çift. Çift. Çift hesaplaşma. Şöyle yatarım yatarım. Dünyanın en güzel haritası. Ben bunu çok seviyorum. E bir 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 artı artı artı. Benim de ismim Tomar yedi yüz elli üç. Tomar yani. Bir Leon çıksın yani. Ben bir Tomar'ım. Tomar. Tomar gözüne benzesin. Laz zannedecekler. <laughs> Arkadaşlar ben Laz değilim. Ben Laz'ın çocuğuyum. O bir tane daha çocuk oldu. Çatalay. Çatalay. Çata çata. Çat çata. Öl lan baba. Harmanım baba nerede çarpmam. Öyle durarsan olacağı bu. Öyle durmasaydı bana ne? Çocuğu bebek taklidiyimdir. Taklidiyimdir. Mayne mayne mayne. İşte benim de bebeğim. Şimdi beni gerçekten nasıl çocuğu sanabilirsiniz. Ama ben değilim. Yani doğurmaz ya. Doğurmaz yani. Adam Tomar'ı dönünce bir şaşırdım. El Primo is there. Hep bana. Oğlum işte. Aa! Lan ben sizinle bir savaşırım lan. Savaşmaya mı geldi? Evet. Buraya ölmeye miydi? İyi tamam, adamını öldürdük bari. Sen orayı duracaksın. Şu anda hileci ci ci ci. Şu anda ben orada değilim. Yapıyorum var şu anda. Otomatiğe basmasın bana. <gasps> Erik dalı. Öl, öldü öldü. <laughs> Şimdi ben senin yapmadığından. Öl. Şimdi bu ölecek. <laughs> Üzüldüm. Üzülme. Selamun aleyküm. Oley. Oley. Oley.
Bir vuruşta öldü. Burada biraz sorun olduğu için anladınız siz. Onu. Aa! Sultancı, sultancı, sultancı. İşte de sevindim yani. Ağzımda aç. Tamam çok. Nita. Ennimi yap. Al şunları. Lan. Vur. Oğlum daha hiçbir şey bilmiyordu oğlum. Daha oyunu hiç bilmiyor herhalde. O işte ölümcül ölümcül. Ya bu da oyun bilmiyor lan. Ben bunu bir yüz seviye Ha ha ha. Ben öldüm, ben öldüm. Ana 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 ana. Ana. Bekliyoruz. Ee, ee, ee. Bedava bir şey ne? Birinin oldu mu kardeşim? Oldu mu? Oldu mu lan? Oldu mu? Benim tırnaklarımı silin. Şuraya bildiyseniz bana ne? İnşallah inşallah iş. İş ne demek lan? İş. Nita. Nitam. Aldım aldım aldım. Elim. Oyun neden dursun? Şunları bir silelim. yedi dakika oldu. sekiz dakika yani. Lay. Ben burada sana açıyorum. Bir saat falan bekle. Bir saat bekleme challenge. Bir saat olunca dört saat olacak challenge. Hadi challenge. Bu neymiş ya?
<gasps> Korktum lan. <laughs> Dörtler çıktı zannettim arkadaşlar. Zaten çıkacaktı, iyice korktum vardı. Bir tutuyor. Nita. Nita çık. Ana. Herkesin sarılmış. Burada birisi var. Ana birmiş. Sansıma bak. Sen zaten yepyeni çıktın oğlum. Desin ben. Esin ben neden diyorum ya? Ne çıkacak? Desin çocuk. Evet. Ben bütün bunu. Bu da M'ye daçmak daç açmak için daha fazla fazla J, Joe jeton kazanmalısın. Hep de merak ediyorum sana. Aynı. Aynı da aynı. Bye. Bob. Spider'ın çorapları. Neredesiniz oğlum? Lan. Lan. Ha. Neyse. <laughs> Bir miktar tuzu, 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 tuzu. İsterim, isterim. Eylül, Ceylin, Ceylin miydi? Bizim sınıfta Ceylin diye bir tane var. Ceylin, Ceylin. İsmini yazamamış herhalde. Yoksa o da mı Brawl Stars'lı? Sansa bak. Herhalde bu Sans herhalde. Baba. Andar mısın lan? Aaaa! Bütün lan. Aç lan yolumu. Hı. Böyle oha. Tamam yapacağım. Allah! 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 Yardım et, yardım et, yardım et Allah'ım. Allah'ım yardım et. Bir lan ben sana şş. Evet headshot yaptım lan gerçekten. Shut up. Headshot. Ölmemdi. Hop. Aa, Allah Oy! Ana ana ana. Tövbe tövbe. Oha! <laughs> Oha yani. Oha! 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 Bu da bu da bu bu bu. Ben sesleniyorum. Pişirilmişim. Tomar neden işe yaramaz? İşe yaramıyorsun Tomar. Tomar. Alo. Alo kardeş. Yanlışlıkla yaparım kardeş. Söyleyişi çok tatlı. Yanlışlıkla yaparım kardeş. Yetmişlerdeyiz. Şarkı söylemeye mi geldik? Bir bakalım hangi Vedat. Yaşım altmış yaş yaptım. Ye bir challenge. Yaşınız altmış yaş. Ben on yedinci olacağım. Yani on sekizinci. Datıl. on sekizim. Oha on beş. on sekizim bana. Evet şu adamla. Evet. otuz dört. Ama herif yoktur değil mi? Hayır lan. Daha yetmedi. Oo. Böyle ezip bir tane ama herif yok. Lan. Beni. Lan hayır işte tamam burada. Ben ezip yapayım abi ya. Oraya mı? Tamam abi. Tettin, Tettin, Lit, Ön, Öner, Öner, Öner. Emre Yusuf. Ana Emre Yusuf. Emre. Emre Yusuf. Tanesi. Vallahi ben Brawl Stars'ın hiç oynamadım sanki ya. Çok mutsuz oldum. İşte bu videonun da sonuna geldik. Bay bay. Dur.